Merhaba arkadaşlarım, Brawl Stars animasyon videomuza hoş geldiniz. Animasyon izleyeceğim yani. Albay Ruffs'la ilgili yeni animasyon videoları buldum. Eğlenceli ve komik bence. Hadi birlikte izlemeye başlayalım. İlk videomuz Bro to Art'tan. Aha, Crow çıktı.
I smell a rat.
Fare kokusu alıyorum diyor. Bu arada aşağıdaki altyazının bazıları yanlış oluyor bazen. Çeviri yanlış çeviriyor.
Colonel Ruffs is the colonel of the Star Force.
<laughs> Onu gördü. Ne oldu lan? Attı. Geri kendisine geldi. Aha. <laughs> Albay Ruffs'a da gelmiş.
Jess will fix it.
Düştü abi. Aha, Jessie geldi.
Hey, you clipped me.
Hey, beni kırptın diyor. Ne alakalı? Aha. <laughs> Albay Ruffs Jessie'ye saldırdı. Ha, kemik mi bulmuş lan? <laughs>
Where will I put my friend?
Kemiği aldı abi. Aha. <laughs> Tipe bak, kuyruğu da sallıyor.
Don't mess with Jess!
<laughs> O ne hızı? Aha. <laughs> Nita'nın <laughs> ayısına geldi kemik.
I'm in the lead!
Hı. Jessie Crow'a saldırdı. Vurdu bir kere.
Turret time!
Aha. Jessie'nin tareti mi lan o? Galiba tareti. Hı. Ana. <laughs> Albay Ruffs taretle.
You set my soul on fire.
Aha. Taretle sıktı abi. <laughs> Gayet iyiydi bence. Hadi ikinci videoya geçelim. Evet, ikinci videomuzda Team Animation'dan. Hadi izlemeye başlayalım. Bu diğerine nazaran biraz daha uzun. Aha.
And stay down.
Yeni kostümler.
My calculations are always correct.
Spike Talking about.
Önümüzdeki sezon gelecek kostümler. Spike'da Carl kostümü.
Winning by a landslide.
And stay down.
Bu da Bull.
Needle grenade.
<laughs> Ateş etme sesine bak. Bim bim.
Give me a break.
Spike direkt saldırıya geçti abi. <laughs> Bull da kaçıyor. Aha. Vallahi yemedi hiç. Sinirlendi.
That's what I'm talking about.
Carl'a görev veriyor. Carl kimi çağırdı? Ha, gemisini çağırdı. Aha. Biu biu yine ateş ediyor abi.
My calculations are always correct.
Yemedi hiç. Carl'ın yeni kostümü de bayağı iyi. Güzel görünüyor. Aha, dönmeye başladı abi. <laughs> Kaçıyor. Duvara çarptı. Hani ağlıyor çocuk gibi. <laughs> Dile bak. Dur lütfen diyor. Ne oldu lan, düştü. Aha. Ve Albay Ruffs geldi. <laughs> Star Wars müziğini koymuşlar. Aha.
Mission successful.
Görev başarılı diyor.
That's what I'm talking about.
<laughs> Ne oldu lan?
Oh, my bad.
Carl'ı dövüyor.
Sorry.
Ha, dövmüş. <laughs> Bule bak. Ne diyor? Ama elmas onda mı diyor, öyle bir şeyler dedi. Aynen.
Enemy down.
Elmas Spike'da diyor. İkisi de ateş etmeye başladı. Ve <laughs> Spike Carl'ı aldı. Haydi. Onu kalkan gibi kullandı abi.
Yo, my jacket.
Aha da Spike şimdi. O ultisi galiba. Aynen. <laughs> Ne oluyor lan? Arka arkaya atıyor vallahi. Oo, bu bayağı iyiymiş. Bu mu acaba ultisi? Olabilir yeni. Yeni yıldız gücü falan da gelecek ya. Yani.
Retreat! Retreat!
Geri çekilme, geri çekilme diyor. Ne oluyor lan, kaçtı. Aha da. Aa, Albay Ruffs'ın şeyi geldi. Ultisi. Kalkan alıyor diye kendine. Aha da abi. Hem de güçlenmiş oldu kalkan alınca. Ve gitti abi. <laughs> Albay Ruffs kazandı.
Diğer videoya başladı. Bu ne lan? <laughs> Tipe bak.
No one beats the boar! No one beats the boar!
Kimse topu yenemez. Bubul. Ha, Leon var yanında.
Woohoo! Hey, Nita, check me out. Yeah! Yeah!
You will pay for that dearly.
Aha. Hadi bakayım, attı onu iki kere. Allah, sinirlendi. <laughs> Yanlış kişiyi seçtin diyor. <laughs> Tipe bak.
No way!
What? Oh no!
Ana hala saldırıyor. Aha, düşürdü onu.
Oh no!
<laughs> Kaçtı abi, dayanamayıp. Ne oldu, etrafa bakıyor. Aha, yedi. <laughs> Simsiyah oldu abi. Aa, ne oldu lan? Biri geldi oraya. Ha, Bull geldi. Hadi abi, GG olacak şimdi. <laughs> Silahın suratında gezdiriyor. Ateş etti. Tipe bak.
And stay down!
Ve orada kal diyor.
You wanna brawl?
Aha.
Bulldozer!
Mike geldi. Mike ne olmuş lan? Hasta mı olmuş?
Nani?
Etrafa bakıyor abi. Aha. Mike silahın ucuna bomba koydu. Söndürmeye çalışıyor. <laughs> Patladı abi ikisi de. <laughs> Tipe bak. <laughs> O da patladı. Ultisini bıraktı herhalde oraya. <laughs> Dynamike'a bak. Yaşlanmış. Bu hangi karakter ya? Piper mı, çözemedim. Sinirlendi. Ona attı abi. Heh. Gülüyor ıskaladı diye. Aha, ulti atacak şimdi. Aha.
Engellemeye gidiyor onu. Ne oldu? Leon geldi.
Sneaky time.
Hadi bakalım, Leon da onu tuttu.
Yeah!
<laughs> Tiplere bak. Aha. Evrim geçirdi. <laughs> Leon'u tokatlıyor. Çat çat çat. Yerden yere vurdu abi. Ne oldu lan? Dünyayı bile yardılar ortadaki. Oha. Hulk gibi oldu. Korkuyor. Kaçtı o. Aha. <laughs> Piyulmuş. Aha, sinirlendi. <laughs> Saçları yandı. Ne oluyor lan? Ulti attı.
Wanna find the backpack.
Hadi bakalım, harladı orayı. <laughs> Gülüyor bir de. O da gülmeye başladı. Ne oluyor abi? Onun da canı gitti. Gitti abi o da. Ve winner. <laughs> Kazandılar diyor abi. Neyse arkadaşlarım, animasyon videolarımız böyleydi. Albay Ruffs'ın yeni videolarını göstermeye çalıştım sizlere. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz abone olabilirsiniz. Her akşam saat 8'de de canlı yayındayım Nonolive'da arkadaşlarım, beklerim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.